Hepinize merhaba arkadaşlar. Gökay'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba dostlar. Bugün sizin karşınızda yepyeni bir eFootball Mobile iki bin yirmi üç ile karşınızdayım. Evet, bugün yanımda kız arkadaşım var. Hoş geldin.
Evet, ben Ela bu arada.
Evet, bugün dostlar ne mi yapıyoruz? Bugün kız arkadaşıma kadro kurduracağım ve onun kurduğu kadroyla bir maç kazanmaya çalışacağım. Hadi bakalım, o zaman kadroyu kurmaya geçelim.
Futbol konusunda mükemmelimdir bu arada. Şimdi göreceksiniz.
<laughs> O zaman hadi bakalım sizleri, sizleri fazla bir videomuza geçelim. Let's go. Evet dostlar, oyuna girişimizi yaptık. Şu şekilde sana şöyle sıfır bir e, kadro verdim.
Tamamdır.
İstediklerini yapabilirsin. İs-, soracağın eğer hani söyleyeceğin oyuncu olursa ben direkt mevkilerine göre arayabilirim.
Tamam, çünkü ben hiçbirinin mevkisini bilmiyorum.
Evet, oyunu fazla bir kendi hesabı var ama yedekleri doldurmak zorunda değilsin. Eğer bana yedek bırakmak istemiyorsan bırakma, rastgele oyuncu koyarım ben oraya. Ama abi diyorsan ki yedek yapayım.
Ay istemem oldu. Hı.
Yedekleri de koyalım. Yedekleri de koyabilirsin. Hadi bakalım.
Tamam. Bu şimdi buradan seçiyorum.
Hı? Yok. Buradan oyuncularımızı seçiyoruz.
Hı.
Kadroya koymak için sürüklüyoruz. Ee, nereye koymak istersek.
Tamam, o kadarını biliyorum. O kadar da değil.
Tamamdır, okey.
Bu şey Neymar değil mi?
Evet ama Neymar'ın şu kartını koyarsan daha iyi olur benim için.
Şu.
Bir saniye. Neredeydi Neymar'ın o kartı? Şu kartı Neymar'ın. O da Neymar.
Tamam. Tamam. Nereye koyacağım?
Tamamdır. Şuraya koy Neymar'ın, bak aşkım yanında yanıyor böyle. Görün. Bak şey. Burada oynayabilir.
Nerede yanıyor? Ha, şurası.
Heh, tamam. Şöyle şey yanıyor. Yeşil yanıyor. Oynayabileceği yerler.
Tamam.
Ha, başka koymak isteyeceğin oyuncular varsa.
Bayağı bir var herhalde.
Evet, ben de bayağı oyuncu var, evet.
Ben de bunun yüzde biri falan var.
Hı. Kalecilerimiz burada.
Aa, Muslera değil mi bu?
Evet, o Muslera.
Tamam, Muslera'yı koyacağım.
Muslera'yı koyuyorsun. Tamamdır.
Sadece ismini bildiklerimi koyacağım.
Sol bek, sağ bekleri de hazır buradayken halledelim.
Bir de sevdiklerimi.
Aşkım. Sağ bek, sol bekleri de halledelim mesela bak.
Ne? Tamam.
Sol bekler, sağ bekler burada. Mesela stoperlerimizi de halledebiliriz. Stoperlere koymak istediğin isimler varsa.
Aa, ben bunlar... Aa, Sa Sacha Boey var. Ay.
Tamam, Sasha'yı koyalım. Sağ bek burası Sasha'nın mevkisi. Tamamdır. Başka.
Sacha. Ay, istemeden alıyorum ama.
<laughs> Öyle oluyor bazen. E sen rastgele istediğin oyuncuları koyabilirsin. David Beckham da var bu arada. Şu. Şu Beckham da hangi? Bu yaşlı Beckham, bu genç Beckham.
Ben genç bir Beckham'cılardanım.
Tamamdır. Onu şuraya koyuyorsun.
Şuraya değil mi?
Evet, aynen öyle.
Tamam, artık çözdüm. Tamam, artık e, yılın futbolcusu benim.
Tamamdır. Bak Kerem Aktürkoğlu falan. Hani bildiklerini söylüyorum dostlar bu arada. Yönlendirmek gibi olmasın.
Bu kim?
O Odegaard.
Şu değil mi?
Orta saha, evet Odegaard.
Tamam, insanlara da göstereyim.
Ha?
Şundan bahsediyorum.
Tamam. Odegaard o. Zaten Odegaard dediğimde bilirsiniz dostlar siz.
Tamam. Aa, çıktı. Herkes benim gibi.
<laughs>
Aa, Icardi koyacağım.
Mauro'yu şuraya koyabilirsin, Icardi. Orada oynar.
Hı.
Evet. Daha koymak istediğin var mı?
Ronaldo.
Ronaldo'yu da şuraya koyabilirsin.
Ay,
Hı. <clears throat> Şu Messi bu arada. Messi koymak istersen.
evet.
Tamamdır.
Messi'nin başka kartı yok mu?
Yok. Ben Messi'nin dostlar verilen ücretsizleri falan hep siliyorum ihtiyacım olduğu zaman. Messi'yi yedeklere koyabilirsin. Ya da Ronaldo'yu çıkaracaksın ya da Icardi'yi çıkaracaksın. Ya da yedeklere koy direkt.
Messi tabii ki Icardi'nin yerine geçsin bence.
Peki o zaman şöyle yapalım. Şöyle.
Tamam.
Şuna ikisini yerine değiştirelim. Çünkü Ronaldo sağ biraz zor oynuyor ya. Orta sahaları falan Arda Güler falan halledebilirsin yani. Onları da hazır gelmişken.
Bulamıyorum ki yerlerini. Ben
Kimi istiyorsun onları söyle, ben bulayım sana hemen.
e, şeyi istiyorum.
Hmm.
Mbappe.
Mbappe, Kylian üsttedir.
Haaland da olur.
Haaland da var.
Haaland işte.
Haaland yalnız yedeklere koy onları bari o zaman.
Nasıl? Şuraya mı koyacağım?
Yedekler şurası. Evet, şuraya koy.
Heh, tamam.
Yedeklere koymak istediklerini yedeklere koy.
Mbappe'yi oynatmak istiyorum.
Budur Mbappe. Mbappe de Messi'nin yerine falan oynar. Yedeklere at onları.
Bu oynasın.
Sonrasında en sonunda ha?
Bu oynasın.
Tamamdır o zaman şöyle yapalım. Getir tamam, koyun sen onu oraya. Şöyle dönelim mi? Ne yapalım? Dur şöyle yapalım, bekle.
Tamam ya, hadi yedeklere koyayım.
Tamam bekle bekle. Tamamdır. Okey. Şöyle Messi O S S oynatırım ben. Tamamdır. Ben ayarlayacağım. Dizilişi de dostlar ben yapayım kendime göre.
Biraz zor olsun, her şeyi güzel yere koyarsak nasıl yapacağım?
Yani kur kadroyu. <clears throat>
Hmm.
Bunlar orta sahalar. Bunları da halledelim şimdiden.
Hiçbirini tanımıyorum.
Biz tamamen kadroyu kurup gelelim dostlar yani. Biraz uzun sürecek çünkü böyle. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Evet dostlar, bu şekilde yedekleri de dedi ki yedeklerin bir kısmını koyayım dedi. Yedekler bu şekilde, kadro da bu şekilde oldu.
Çünkü bulamadım.
Evet. Kadroda ben birazcık şöyle değişiklik yapacağım. <clears throat> Mecbur Beckham'ı göbek oynatacağım. Şöyle oynayacağız. Geriye kalanları da ben dostlar rastgele oyuncu koyacağım. Onları oynatmayacağım. O zaman ben e, tek başıma <laughs> maç yapacağım. Hadi bakalım maçımıza geçelim. Let's go. Evet dostlar, şimdi e, maçımıza geçtik. Şu şekilde gösteriyorum rakibin kadrosunu. Bu şekilde bir kadrosu var rakibin. Ee, biraz zorlayacak gibi bizi. Hadi bakalım. O zaman şöyle direkt startımızı veriyorum ben. Zaten benim kadro bu şekilde. Hiç bozmayacağım kadro elimden geldiği kadarıyla. Eloş nasıl kurduysa da öyle oynamaya çalışacağım. İnşallah güzel bir maç geçiririz. İnşallah da yeneriz diye düşünüyorum. Haydi bakalım o zaman rakibimiz artık hazırını verirse maçımıza geçeceğiz. Siktir git dedi. <laughs> Evet dostlar, şu anda maçımıza giriyoruz gördüğünüz gibi. Haydi bakalım. Hocam güzel bir maç bekliyorum ben. Ve Cristiano Ronaldo ile santramızı kullandık. David Beckham. Şöyle direkt başladık. Sacha Boey. Kylian Mbappe. Mbappe. Sacha Boey'e döndüm. Boey. Sacha. Evet, top taçta. Sacha Boey. Şöyle uzun taç kullanıyoruz David Beckham'a. Bir tık dondu oyunumuz. Lionel Messi, Beckham, Arda Güler'le vurur muyuz şuradan? Ah be Arda'm. Ah be Arda, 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 Arda. Tamam, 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 tamam. Çok güzel Messi'ye pasımız geldi. Neymar, Neymar, Neymar. Ter Stegen çıkardı. Ter Stegen çıkardı hocam. Ter Stegen çıkardı. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Şöyle birazcık da Neymar'la bir orta kullanalım. Kötü bir orta açtım aslında ama orada Arda çıkar mı oraya? Çıkmadı Neymar. Olamadı, dur. Theo Hernandez de buradayız. Sergio Ramos. Theo Hernandez. Şöyle bizim kalede Muslera'mız var. Süper kahraman Muslera. Abdülkerim, Sacha. Hayır, Ramos. Müthişsin, harikasın Ramos ya. Vallahi bu, bu adam yaşlanmıyor ya. Ramos ayrı bir yetenek. Ayrı bir defans oyuncusu. Arda. Ah be. Theo Hernandez. Bıraktık. Arda geçemedik orada. Theo Hernandez. Şöyle. Ah. Oyun böyle ara sıra takılıyor dostlar. Ne oldu, neden olduğunu bilmiyorum bu arada. Niye öyle oldu oyun? Kim kullanıyor baba? Ha, kullanmış lan adam tacı. Oğlum adam oynamıyor mu bir ara, ne oluyor anlamıyorum ki. Ya yok, oynuyormuş lan, normal şey yapıyor sadece, sürüyormuş topu, anladım, tamam. Orada takılmayacaktık. Abdülkerim yolladık. Cristiano kafaya çıktı. Yapma. Theo Hernandez. Yolladım şöyle araya, girer misin? Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Bu hiç olmadı. Şöyle Beckham, Arda Güler. Şöyle Kylian Mbappe orada. Mbappe. Gidiyoruz Mbappe ile. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Müthiş bir gol. Güzel bir gol attık Mbappe ile. Haydi bakalım. Yeneceğiz bu maçı inşallah ya. Haydi.
Karşıdaki rakip de sağlam ama oynamayı mı bilmiyor, anlamadım ki. Beckham oraya yetişemez. Baba oyun bazen takılıyor gerçekten, nedenini anlamadım. Şöyle mecbur yollamak zorunda kaldım. Mbappe, Messi'lerde. Lionel Messi. Abi direkt. Aa, aga dedim yüzde yüz gol dedim. Rahat bir şekilde geçtim ya. yüzde yüz gol dedim orada. Arda'nın pası klas. Güzeldi bu arada harbi. Arda yetiş. Arda. Oğlum her şeyde Arda diyorum ha. Harbi ciddi ciddi her şeyde Arda diyoruz. Ramos. Gene Arda. Neymar. Neymar. Evet, yere düştü. Ve ilk yarı bir sıfır önde kapattık dostlar. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık. Gerçekten güzeldi. yedi şutumuz var. Rakibin sıfır şutu var. Hiç gelemedi bizim ceza sahasına diyebiliriz. Gelin bir istatistiklere bakalım. Hiç ceza sahasına gelemedi bizim. Evet, sıfır şutu var. <laughs> Tamamdır. Devam ediyorum ya. Hiç oyuncu değiştirmek istemiyorum ben şu anda çünkü. Hiç oyuncu değiştirmeye gerek yok. Aynı şekilde oynayalım. Devam edelim. Şöyle bıraktım. Oyun donmasa daha güzel olacak. Gerçekten oyun donmasa daha daha güzel olacak ama anlamadım niye oyun donuyor bu kadar. Yani Konami kardeşim şunları düzelt, uyuma. Ne oldu tatiller, çalış çalışanlar hala tatilde mi yani? Anlamadım ki. Arda aldı onu. Neymar'a bırakır mı? Bırakamadı Neymar'a. Beckham. Messi ters ayak ama gene de güzel bir şut. Yani en azından kalecinin üstüne vurduk ama. Böyle bir sıkıntı var. Messi. Beckham. Ramos. Neymar. Neymar baba. Lionel Messi vurdu. Abdülkerim'le vuracağım lan. Oh, Abdülkerim. Neyse Abdülkerim dön hadi. Hadi dön dön stoper. Evet, Sergio Ramos orada. Beckham'a yolladım. Arda Güler döndü Neymar'a. Neymar birazcık arkada bekliyor ama yapacak bir şey yok. Ter Stegen orada. Biraz ne yaptı öyle rakip ya?
Oyun donmasa var ya orada. Gerçekten oyun donmasa gole gidiyorduk bu arada dostlar Mbappe ile. Ya oyun dondu. Ne yapacağımızı anladı rakip tabi. Ona göre aldı pozisyonunu da. Neyse devam yok. Sıkıntı yok. Şey yani morali bozmak yok dostlar. Çünkü zaten öndeyiz. Şöyle orada Kylian Mbappe. İkinci gol. İkinci gol geldi Kylian Mbappe ile. Devam ediyoruz. Harikasın Mbappe. Evet, rakip hiç alan maçı bırakmaz. Ya sevmiyorum böyle dostlar. Bazen mesela rakibi yeniyoruz falan. Abi rakip maçı bırakıyor. E bu sefer e, hadi baştan çek videoyu falan. Bazen hani gerçekten gına geliyor artık diyorum tamam hani rakip maçı bıraktı dostlar diyorum. Evet galiba büyük ihtimal rakip maçı bıraktı iki sıfırdan sonra. Aa bırakmamış mı? Bırakmış mı? Bırakmamış mı? Tam olarak anlayamadım da onu. Yok bırakmamış, tamam okey. Bazen şimdi son saniyede başlattığı için bıraktı sandım bir an. Bazen taktik de yapıyorlar dostlar. Bıraktı diye mesela bırakıyoruz. Adam bir anda santradan koşmaya başlıyor. İşte öyle onları yememek lazım. Oyun donmasa çok daha güzel olacak. Gerçekten çok daha güzel olacak. Pası benim dediğim anda verseler. Messi, Neymar. Yani gerçekten bugün ikinci direğimiz bu arada. Hani bir arada gene direkt yedik ki hangisinden kimden bilmiyorum ama. Bugün ikinci direk. Hiç hoş olmadı bunlar. Bunlar hiç hoş değil. Olmadı, ara pasta kaptırdık gene. Arda, <laughs> Arda Güler. Arda Güler geçti aradan. Arda, Arda. Ama De Bruyne kaptırdı. De Bruyne kaptırdı. Bu maçın da yıldızı Mbappe oldu bu arada galiba. Maçın adamı ya Neymar ya, ya Mbappe. Çünkü Neymar genelde topu aldı. Evet, Mbappe galiba maçın adamı. E bu şekilde <clears throat> güzel bir maç oldu. Gayet iyiydi bu arada. Evet şöyle istatistiklere bakalım. on üç şutum var bu arada. Harbi rakip niye ceza sahasına gelemedi ya? Zevk almadım bu maçtan ama dostlar tabletimin de şarjı on beş gördüğünüz gibi artık yani bir süreden sonra gitmek lazım yani. Rakibin pasları daha fazla, ee, başarı oranı daha fazla, top kesmesi daha fazla falan filan. Top çalmaları biz daha fazla ama rakibin gerçekten sıfır şutu var, bizim on üç şutumuz var. Yani Ya rakip oynamadı mı? İnterneti mi? İnterneti kötü olsa gene yani oyunumuza bizimle yansırdı ama oyun ara sıra takılıyordu. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar için daha da fazla e, abone olup like atabilirsiniz şimdi.
Benim kurduğum kadroyla en mükemmel böyle bir maç olabilirdi bence. Gayet iyiydi yani.
Yani abi gayet iyiydi. O zaman ee, kapanışı yapıyoruz. Sizleri çok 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 seviyoruz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.